İyi oldu. Eğer. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bu gözlüğümü almışım. Ve şimdi U1'e oturduk. İyaş'ın oradaki. Aycan tuvalete gitti. Şimdi bekliyoruz onu. Sonra yemek yiyeceğim. Çok açım. Size buraya yapıştıracağım ve konuşacağız, tamam mı? Bekleyin. Yapıştırdım. Okey, tamam. Şimdi arkadaşlar, ay boyum bir dakika olmuyor. Arkadaşlar şimdi okuldan geldim. Ve o kadar yoruldum ki gerçekten. Yani aslında iki dersimiz var sadece. Histoloji ve embriyoloji dersimiz iptal oldu. Bugün makyaj yapmak istemedim. O yüzden makyajımı silmeyeceğim. Gelince çok üşeniyorum makyaj yapmaya, zaten sadece üstümü değiştireceğim. Anatomi dersi zaten bence zor bir ders arkadaşlar. Yani bir de biz 2 sene boyunca göreceğiz anatomi dersini. Ve tabii ki ilk defa gördüğüm şeyler. Bana fizyoloji dersi de zor geldi. Fizyoloji hocası oysa ki iyi gelmişti. Yani fizyoloji hocasına duyunca mutlu oldum. Benim burnum ucu niye parlıyor? Saat 4.30 arkadaşlar. Ben hemen üzerimi falan değiştiriyorum. 5'te ders çalışmaya başlasam yemeğe biz 6.30 falan gibi iniyoruz. 6.30 7 gibi ama ben açım. Onun için mısır yiyeceğim bir. Sonra yemeği ineriz diye düşünüyorum. Allah Allah. Arkadaşlar biz bahçeye iniyoruz. Oturacağız.
Ama yakın arkadaşım değil maalesef.
Bak bekle, gel bir gel. Sanki ranzanın altıymış gibi durmuyor mu şu an tavan? Ranzanın altındaymış gibi duruyor.
Siz kapat.
Arkadaşlar o kadar yoruldum ki anlatamam ya, zaten halimden belli ama makyaj yapmamıştım zaten. Neyse. Şimdi ve bu yamuk mu? Şimdi şöyle arkadaşlar, anatomi çalışmam gerek. Tıbbi fizik dersi gördük ama tıbbi fizik dersinde şöyle arkadaşlar, bizim bir tane tıbbi fizik dersimiz var. Yani bir tane dedim de bir gün. O da 2 saat sadece. Ondan dolayı bence tıbbi fiziği hafta sonu çalışmak çok mantıklı. Lisede nasıl dayanıyordum 8 saate bilmiyorum gerçekten ama şu an uykum geliyor. Ve hani 9'da dersim başladı ve 4.30'da çıktım. Evet. Şimdi annemi arayacağım ve annemle üniversitenin dedikodusunu yapacağım diye düşündüm. Bugün de benim oda arkadaşımın doğum günü. Bu videoyu yayınlarken oda arkadaşımın doğum gününü kutlamış olacağımız için anlatabilirim. Diğer oda arkadaşım dedi ki yani Ayşe isim verebilir miyim? Oda arkadaşlarım Ayşe, Aycan ve İrem, tamam mı?
Ayşe dedi ki pasta alalım. Dedim ki evet, ben tam onu diyecektim. İrem de onlar da tabii ki de üçümüz yani dedik ama Ayşe söyledi yani bizim aklımızdan geçmişti Aycan. Yarın da fizyoloji dersi var.
Sıçtın.
Arkadaşlar biz okula geldik. Böyle. Melike de burada.
Aynen, salak halimi de çek.
Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım, tamam mı? Biz dün kart basıyoruz da böyle çıkarken. Çok fazla sıra vardı. Ben zaten dün çok açtım. Biz kahvaltıda sadece kek ve zeytin yedik. Yani kek ve zeytin ne ya? Kek ve zeytin ne? Bir de yanına çay içtim. Ondan sonra birazcık açtım. Ay taytım sen. Birazcık açtım arkadaşlar. Ondan sonracıma bu çıkış yerine kart basıyoruz ya. Ben kart basarken yanlışlıkla akbil bastım.
Görür müsün?
Arkadaşlar Melike'nin ayakları. Ayakkabılar da maşallah.
Çöktükten sonra yukarı doğru ne geliyor?
Arkadaşlar bizim... Sen benim YouTube kanalım olduğunu biliyor muydun? Hayır. Gerçekten mi? Arkadaşlar bizim aramız vardı. Kaç saat? 3 saattir falan aradaydık mıydık? 3 saattir falan aradaydık. Şimdi tavla oynuyoruz arkadaşlar. Oy. Hiçbir şey yok ama. Kendi aralarında şey oluyor.
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame.